Merhabalar Mert Bey. 3 soru 3 cevap söyleşimize hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gamze Hanım.
Bir mülk sahibi neden emlakçı ile çalışmalı, sahibinden satmak varken?
Aslında çoğu kişi komisyon ödemeyeyim, bir hizmet bedeli ödemeyeyim derken emlakçıyla çalışmamayı tercih ediyor. Daha sonrasında ya değerinin çok altında satıyor ya da aylarca satamıyor. Profesyonel gayrimenkul danışmanı mülkün doğru fiyattan doğru kitleye ulaşmasını sağlar. Ayrıca pazarlık, evrak işleri, tapu süreçlerini de büyük kolaylık sağlar. Yani hem zaman hem para kazandırır.
İkinci sorumuza geçiyoruz. Ev ilanını internete koymam yetmez mi? Neden profesyonel destek alayım?
Bu da güzel bir soru, teşekkür ederim. İlan portallarına koymak işin sadece %10'luk kısmı. Doğru fotoğraf, açıklama, lokasyon analizi, doğru hedefle reklam, bunların hepsi uzmanlık ister. Profesyonel destekle daha hızlı, daha güvenli ve değerinde satış yapılır.
Üçüncü ve son sorumuz. Emlakçılar sadece ilan girip beklemiyorlar mı? Gerçekten ne iş yapıyorlar?
Aslında işin görünen kısmı ilan vermek. Aslında arka planda pazar analizi, müşteri bulma, görüşmeleri yönetme, tapu işlemleri gibi faktörler var. Hukuki kontroller gibi çok ciddi bir iş yükü var. Bu yüzden satışın profesyonellere bırakılması hem alıcıyı hem satıcıyı koruyacaktır. Bu cevaplar, bu düşünceler bizim fikirlerimiz. Sizlerin de farklı düşünce ve analizleriniz varsa, sorularınız varsa yorumlara bırakabilirsiniz. Biz elimizden geldiğince bunlara dönüş yapmaya çalışırız. Sağlıklı günler diliyorum.